Model olan genç ilçemizde doğamızı korumak ve yeşil alanlarımızın kullanımını arttırmak için mevcut parkların bakım onarımlarını yaptık, yeni alanlar kazandırmak için çalıştık. Parklarımıza güvenlik kameraları yerleştirdik. Büyük parklarımızda ücretsiz Wi-Fi hizmetini başlattık. Şifreyi zaten biliyorsunuz. 13 yıldır olduğu gibi her sabah gün doğmadan işe başlayan ekiplerimizle cadde ve sokaklarımızı her zaman tertemiz tuttuk. Her gün sokağınızı süpüren mesai arkadaşımız var ya, işte artık onunla da selamlaşıyorsunuzdur herhalde. Yaz aylarında güzel ormanlarımızın yangınlardan korunması ve olası durumlarda acil müdahaleler için zabıta ekiplerimiz sürekli denetimler yaptı. Geri dönüşüm projeleriyle atıkları geleceğe kazandırdık. Geri dönüşüm demişken yaptığımız sıfır atık merkezimizde çok güzel oldu. Geri dönüşüm atölyelerinde ve